Merhaba sevgili Yaşam Pratik Gücü takipçileri. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım keyifler yerindedir. Her şey yolundadır. Yeni bir podcast ile karşınızdayım. Bugünkü podcastimizin konusu arkadaş konumundan çıkmak. Yani friend zone'dan çıkmak, kurtulmak. Bu konudan bahsedeceğim. Ee, genel olarak sık karşılaşılan bir problem. Özellikle oyunu çok zayıf olan normal erkeklerin sık düştüğü bir problem. Kendilerini aslında arkadaş konumuna atıyorlar ve bir süre sonra buradan çıkmak istiyorlar. Çıkmak istemek anlaşılabilir bir durum ama tabii ki bu e, basit bir problem değil. Gerçekten zor bir durum. E, çıkmanın büyük sıkıntıları var. Şimdi bunlardan bahsedeceğim. İlk olarak e, arkadaş konumuna düşmemek arkadaş konumundan çıkmaktan çok çok daha basittir. Arkadaş konumuna düşmezsen hani bu problemi yaşamazsın. Şimdi birçok erkek neden arkadaş konumuna düşüyor? Neden bilinçli olarak bunu tercih ediyor onu anlatayım. Çoğu erkek risk almak istemiyor. Yani risk almak e, olumsuz sonuçlara da yol açabilir. Yani oyunda olumsuz sonuçlar gayet doğaldır. Her zaman yüzde yüz başarı oranı diye bir şey yok. Başarı oranı düşüktür. Zaten oyunda pek çok noktada başarı oranı düşüktür. Çünkü başarı oranı çok yüksek olsa ya bütün kadınları sen götürürsün. Başkalarına hiçbir şey kalmaz. Böyle bir şey gerçeklikte pratik değil. O yüzden gerçekliğin doğasında başarı oranının belli bir orandadır. Bu da hem bir sürü kadına takılmanı sağlar hem de gerçekçi bir noktada tutar seni. O yüzden de çoğu erkek risk almak istemez. Neden? Risk alırsan reddedilirsin. Reddedilirsen ortamda adın çıkar. Mesela sınıfında gidip de Ayşe güzelse Ayşe'ye açılırsan, reddedilirsen Ayşe diğerlerini anlatacak. Ortamdaki itibarın olumsuz duruma düşecektir. Ve aynı ortamda başka hamle yapma şansın kalmayacaktır. Sınıftan iki kıza açılmak biraz fazla yüzsüzlük, biraz fazla dışlanmaya yol açacaktır. Özellikle başarısızlık daha da kötü bir etken. Hani başarılı olduğun zaman bile ortalık biraz karışıyor. Çünkü bir erkeğin başarısı ortamı karıştıran bir şeydir. Mesela ben e, diyelim gittim sınıftan bir kıza teklif ettim, reddedildim. Başkasına teklif ettim, reddedildim. Yani kesinlikle herkes bunu bilecek, kızlar söyleyecektir. Yani bazı erkekler kızı sen söyleme, kimseye söyleme desem bile kızlara söylüyorlar ve herkes duyuyor. Bundan kaçış yok. Başarılı olsam bile aynı ortamda yine ortam karışıyor. Bu açıdan ortamlarda e, başarı bile ortamı karıştırırken başarısızlık çok daha kötü etkiliyor. Senin bütün kredini sıfırlıyor. O ortamda artık dışlanmaya başlıyorsun. Bu açıdan erkeklerin en garanti yollardan birisi önce arkadaş olayım, önce bir tanıyayım, önce bir zaman geçireyim. Ondan sonra bir şeyler yaparım, açılırım moduna girmesidir. Çoğu erkek, özellikle normal sıradan erkekler bu sinsi taktiği kullanırlar. Yani sinsice arkadaş olmak isterler. Bunu çok görüyorum. Güzel bir kızın etrafında en az on tane erkek var. Hepsi kanka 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 diyor işte. Hepsi sıra bekliyor aslında bir şekilde. Hiçbiri de ilerleme kaydedemiyor.
E kızlar da genel olarak beta, uydu erkekleri, yani bunlar uydu kendisinin etrafında dizer. Bu erkeklerle e, belli bir seviyede iletişimde kalır. Yani bu da kadının ilgi görmesini sağlar. Maskülen ilgiyi üstüne çeker. Erkekler bunun problemini çözer. Bunun için bir sürü şey yaparlar. Canı sıkılmaz. Problemlerini çözerler vesaire. Kadınlar etrafında uydu erkek tutmaya meyillidir. Yani neden o zaman on erkekle sohbet ediyor? Hiç mi birini beğenmiyor dersen evet beğenmiyor. Arkadaş olarak görüyor. E, kadın beğendiğinde tabii ki farklı noktalara gidiyor ama bu kadının suçu değil, erkeklerin suçu. Yani burada kadın neden on tane erkekle iletişimde diye sormak mantıklı gözükebilir ama aslında hata erkeklerde. Çünkü onlar bu durumu kabulleniyor. Çünkü eğer arkadaş olursam, eğer onun etrafında olursam, eğer işte iyi bir samimiyet kurarsam bir gün sıram gelir veya beni seçer. Benim ne kadar önemli bir erkek olduğumu fark eder diye düşünüyorlar. Ve böylelikle arkadaş oluyorlar, kanka oluyorlar. İşte bazıları daha düz bir arkadaşlık yaparken bazıları çok samimi, sarmaş dolaş arkadaşlık seviyesine dahi geliyor ama ötesine geçmiyor. Böyle aşırı yakın arkadaşlıklar oluyor. Tabii ki bu süreçte erkeklerin bir kısmı o kıza aşık oluyor veya aşırı hoşlanmaya, onu takıntı haline getirmeye, işte onu gözünde büyütmeye başlıyor ve belli bir süre sonra tabii ki bana bu tür çok fazla mesaj geliyor. İşte hocam yardım et, işte yakın kız kankama aşık oldum vesaire, nasıl ayarlayabilirim? Ya işte arkadaş konumundayım, bu kızla arkadaşı nasıl ayarlayabilirim diye sorular geliyor. Şimdi asıl nok- asıl sorun şu. Bir kadın bir erkeği dört kategoride görebilir. Bak dört farklı kategori. Beşincisi yok. Ya lover dediğimiz piç erkek, yani kısa süreli ilişki potansiyelinde olan erkek, ya provider, kaynak sağlayan uzun vadeli ilişki potansiyelinde, ya friend yani arkadaş konumunda, ya da loser, kaybeden, hiçbir şekilde iletişim kurmayacağı, arkadaş dahi olmayacak kaybeden erkek konumunda görebilir. Şimdi sen arkadaş kategorisinden sevgili kategorisine geçmek istiyorsun. Ama kadın seni zaten arkadaş olarak görüyor. Çoğu erkek samimi davranışları ilgi olarak yorumluyor. Mesela sen kızla bir yıllık kankasın, çok samimisin, sana her şeyini anlatıyor, pek çok şey biliyor. Aranızda e, bazen cinsel espriler bile geçiyor ama sen umutlanıyorsun aslında içten içe ama gerçekte bir şey yok. Kız sana mesaj atar, seninle konuşur. Bu noktada tabii ki çoğu erkeğin aklı karışıyor. Yani kız bana çok ilgili, büyük ihtimal beni seviyor, o da beni seviyor diye düşünüyorlar. E, çünkü çok samimi, yani beni sevmese niye samimi davransın, arkadaşsın diye davranıyor. Aslında seni bir kız arkadaş olarak görüyor. Seni bir erkek olarak görmüyor. Neden? Çünkü samimiyet her zaman ilginin işareti değildir. Maskülen ve feminen kutuplar birbirlerini çektiklerinde arada bir gerilim oluşur, anladın mı? Bu cinsel gerilimi sağlar. Bu aşkı, arzuyu ateşleyen bir şeydir. Senin o samimiyetinde, o kızla dip dibe olmanda maskülen ve feminen bir polarizasyon, çekim, bir zıt kutupların birbirini çekmesi yok. Anladın mı? Sen onun kız kankası gibisin. Aslında senin erkek olduğunu, erkeksi içgüdülerin olduğunu fark etmiyor. Bu açıdan da bu konumdan çıkmak çok zor. Buna bu yüzden arkadaş konumu cehennemi denir. Çünkü çıkmak çok zordur. Şansın da azdır, riskin çok büyüktür. Şöyle bir problem oluyor. Buradan çıkmanın tek bir yöntemi var.
Kıza açıkçası açılmak. Ben normalde sözel olarak açılmaktan nefret ederim. Hiçbir zaman hiçbir kadına sözel olarak ilişki başlatmam. Amatör erkekler bunu yapar, çaresiz erkekler bunu yapar, zavallı erkekler bunu yapar. Yani zavallı erkeğin tek şansı nedir? Kıza gidip açılmak. Yani merhaba Ayşe, senden hoşlanıyorum gibi bir şey söylemek. Ben asla böyle bir şey yapmam. Çünkü bana göre ilişki flörtün içinde başlar. Sözel olarak başlamaz, sözel olarak e, bitirilmez. Yani içgüdüsel olarak başlar, içgüdüsel olarak biter. Yani konuşmadan başlar. Mesela bir kadınla öpüşmeye başladığında bir ilişkin başlamıştır. Artık kısa süreli, uzun süreli evlilik de olabilir. Bilmiyorum. Bir şey başlamıştır. Hepsi devam etmez. Kısa süreli de olabilir. Ömür boyu da sürebilir. Ona yani o değişebilir ama onu başlatan şey öpüşmedir. Hadi öpüşme olmadı bile el ele tutuşup gezmektir. Ne bileyim çok e, ciddi bir noktada başlamasıdır yani. Bir, bir şeyler olur ve başlar. Sözel olarak ilişkimiz şu anda başladı demezsin. Aradan zaman geçer, bir ilişki tarihi koyarsınız kafanızda. Evet bugün başlamıştı her şey vesaire vesaire diye. Ancak o e, sözel olarak yapılmadığı için. Ama bu durumda yani arkadaş konumunda fiziksel hamle yapmak da çok zor. Yani arkadaşına fiziksel bir hamle yapmak bana göre sözel hamle yapmaktan çok daha tehlikeli. Mesela bir şeyler içerken kızı <laughs> öpmeye çalışmak, özellikle hiçbir şey konuşmadan, asla kabul edilebilir bir şey değil ve inanılmaz ürkütücü, sapıkça, çok fırsatçı olacaktır ve sonra durumu açıklayamazsın. Kız seni reddettiğinde izah edemezsin. Yani neden beni öpmeye çalıştın gibi bir şey. Anca alkollü ortamlarda gelişebilecek çok e, ilginç bir durum olabiliyor çok düşük seviyede de ama yine de efektif değil. Arkadaş konumuna düştüysen ve artık bunu devam ettiremiyorsan yani o kızı kaybetmeyi göze alacaksın. Hani ben garanti olarak bunu tavlayayım diye bir şey yok. Ee, hani ben garanti olarak bu kızı istiyorum diye de bir şey yok. Risk alacaksın. Ama sorun şu, çoğu zaman reddedileceksin. Bunu da söyleyeyim. Yani bir iki yıllık arkadaş dahi olsan reddedileceksin. Her şey bitecek. Aynı zamanda o kızın kankalarıyla da arkadaşsan onlarla da iletişimin azalacak. O gruptaki erkekler bile seni dışlayabilir. Genelde erkekler iyi arkadaşların, yakın arkadaşların değilse o gruptan dışlanacağını bilmen lazım. Kız güzelse ondan hoşlanan diğer betalar da vardır. Onlar seni dışlar. Aa bu hamlesini yaptı. Aradan çekildi. Hadi biz aynı şekilde devam edelim diye. Bunlar sosyal ortam dinamiklerinin e, temel problemlerinden birisidir. Sosyal ortam oyunu bu açıdan gerçekten çok zor bir oyun. E, sosyal ortamda ben hiçbir zaman çok fazla arkadaş moduna girmem. Hep belli bir gerilimi, belli bir mesafeyi, belli bir e, zıtlığı, belli bir riski e, alırım. Bu yüzden de kadınlar ya beni çok sever ya da nefret ederler. Ortamda birisiyle yani oyunum tutmadığı zaman kızlarımızda bir negatif sürtüşme olur. Bu polarizasyonun bir diğer etkisidir. Yani gerilimin cinsel yöne gitmediği zaman neye gider? Nefrete, zıtlaşmaya, iticiliğe gider. Çekicilik yoksa itmeye başlar enerji, anladın mı? Mesela bu sefer oyunum tutmadığı zaman itmeye başlar ya da çekmeye başlar. Bu açıdan hep risk vardır. Herkesi çekemezsin, herkesi itemezsin. Ya herkesi itiyorsan problem sendedir. Herkesi de çekmek gibi bir beklentin olmasın. Belli bir seviyede kadını çekersin, belli bir seviyede kadını itersin. Bu iş böyle yürür.
Ama sen çok güven, çok natural, çok böyle doğal, samimi yaklaşıyorsan, böyle arada bir gerilim yoksa, çok e, efendi erkek, çok düzgün erkek tipinde, profilinde güvenilir bir tipsen tabii ki arada bir cinsel çekim olmayacaktır. Yani sen çok efendi, düzgün, böyle çok samimi, çok iyi niyetli bir çocuk olarak davranıp aynı kadının sana cinsel arzu duymasını bekleyemezsin. Kadınlar böyle olmaz yani. Sen onda güven duyguları uyandırmışsın, arkadaşlık duyguları uyandırmışsın. Seni erkek olarak görmüyor yani. Bir cinsel çekim yok. Cinsel çekimin olması için gerilimin olması lazım. Yani ya seni çok itici bulması lazım, nefret etmesi lazım. Nefret etmesi bile cinsel çekime dönüşebilen bir enerjiyken, yani sana güvenmesi cinsel çekime dönüşmüyor. Ortada bir cinsel istek yok. Bu açıdan da yapabileceğin tek hamle dediğim gibi sözel olarak açılacaksın, risk alacaksın. Olursa olur, olmazsa yapacak bir şey yok. Arkadaşlığınız bitti. Veya işte acayip bir duruma düşeceksin. Sınıftaki kıza açılırsan ortamda bir gerilim olacak. Sınıfa bile gitmek istemeyeceksin. Çünkü o kızı sürekli göreceksin. E sürekli arkadaşlarını göreceksin. Durumu anlatacaklar. Belki sana bakıp gülecekler. Sen güleceksin. Erkekler gelip sana o hamleni denemişsin, bir şeyler yapmışsın kanka falan filan. İşte bir şeyler diyecektir yani. Bu açıdan sosyal ortamın dinamikleri içerisinde açılmak da risklidir. E, ama tek yoldur. Risk almak zorundasın. Garantisi yok bu işlerin. Bundan iki yıl önce bir kişi bana gelmişti. E, konusu şeydi yani. Bir kızla iki yıldır sevgiliymiş. E, kıza altı ay önce falan açılmış. Kız da bunu reddetmiş. Gelip işte hocam yardım et. İşte hani ben e, bu kızı istiyorum. İşte bana yardım edin. Ne isterseniz vereceğim tarzı bir psikolojiyle gelmiş. E, tabii ki reddettim onu. Yani açılmışsın, reddedilmişsin. Ve tekrar o kızı elde etmeye çalış. Yani kızla kafayı bozmuş, arkadaş oldu kıza. Deli gibi aşık olmuş beta erkeğimiz. Ve bunu düzeltmek istiyor. Dedim ki kendini toparlaman lazım. Kendini düzeltmen lazım. Bazen arkadaş konumundan çıkmanın en önemli yollarından birisi hamle yaparsın, reddedilirsin, kendini toparlarsın, başka kadınlarla görüşmeye devam edersin. Aslında o kadına bir şey yapamazsın. O kadını oynayamazsın. Ne bileyim spora başlarsın, tarzını geliştirirsin, daha mutlu, daha pozitif, daha sosyal birisi haline gelirsin. İşte dışarıda takılmaya başlarsın. Kendini belli bir konforun dışına çıkartırsın. Yani bu açıdan da farklılaşmaya, daha maskülen davranmaya, daha piçleşmeye başlarsın. Bu sayede sana çekicilik duyabilir. Bak garantisi yok. yüzde yüz seni çekici bulur diye bir şey yok. Bunu anlayın. Bazı beyinsiz erkekler bunu anlamıyor yani. Bir ihtimalin e, olasılığı yüzde yüz gibi görmemek lazım. İhtimal var ama çok düşük de olabilir, yüksek de olabilir. Ama yüzde yüz değil, yüzde sıfır değil. Belli bir çekim duyabilir veya duymayabilir. Bilmiyorum. Çok önemli değil. Hamleni yaptıktan sonra olmadıysa tekrar tekrar hamle yapmak bana göre büyük bir ezikliktir. Tek kadının peşinde çok fazla koşmak büyük bir ezikliktir. Özellikle kadınla bir ilişkin e, olmamışsa, herhangi bir şekilde e, bir bağlantın yoksa kadının peşinde koşmak tamamen ezikliktir. Aynı şekilde eski sevgilinin peşinden koşmak da ezikliktir. Bu açıdan peşinden koşmayı hiçbir zaman efektif bulmam. Çünkü peşinden koşup Elde etsen bile değerin hep düşük başladığın için o ilişkide her zaman büyük problemler yaşayacaksın. İlişkiye doğru başlamadığın için, doğru pozisyonda başlamadığın için hep kötü pozisyonları düzeltmekle geçecek ilişki ve hep dezavantajlı, hep zor durumda olan, hep sıkıntı yaşayan kişi sen olacaksın. Bu ise verimsiz bir ilişki olacak erkek açısından. Çünkü kadın biliyor ki sen aşırı efor harcadın, o az efor harcadı. Her zaman seni gözden çıkarmaya çalışacak. Her zaman daha kolay vazgeçecek kişi kadın olacak. Çoğu erkek de bu aşırı efor hatasını yapıyor. Yani aşırı efor harcıyor. İşte arkadaşlıktan getirmeye bir sürü şekilde peşinden koşuyor. Bir şekilde ilişkiye başlıyor. Evet, tebrikler ama çok güçsüz bir konumda kalıyor. Çünkü kadın ödül, kendisi o ödül için çok fazla çabaladığı için kadın her zaman daha kolay vazgeçebilen, daha kolay ayrılan, terk eden, aldatan kişi konumunda oluyor. Erkek ise zayıf konumda kalıyor. Bu açıdan asla ve asla çok fazla peşinden koşmayı önermem. Tabii ki bir tık kovalamaca yapabilirsin. Zamana yayarak, çok tatlı ısrar dediğim bir yöntemdir. Zamana yayarsın, ara ara yoklarsın. iki üç haftada, ayda, üç ayda bir yoklayabilirsin. Hani belli bir süre ortadan yok olma, hiçbir şekilde iletişime girmemen gerekir. Ama deneyebilirsin, olmazsa olmaz. Arkadaş konumu bu açıdan zor bir konum. Düşmemek en idealidir. Ee, özellikle çok samimi arkadaş konumuna düşmek bana göre hiç de efektif değil. Tabii ki çoğu erkeğin sıradan oyunu bu. Yani önce güven oluştur, sonra çekicilik gelir diye düşünüyorlar. Bu çok büyük bir hatadır. Çok verimsiz bir yöntemdir. Evet, belki yüz erkekten üç beş tanesi arkadaş olarak bu işi başarabilir. Yani önce arkadaş olarak başlar, sonra ilişkiye dönüşebilir. Böyle hem arkadaşlık hem sevgililik ilişkisidir. Güzel bir ilişkidir, olabilir ama bu yöntem verimsiz. Çekicilik güvenden önce gelmek zorundadır. Kadın seni çekici bulmalıdır. Çekiciliği sağlamalısın. Özellikle normal bir erkeksen veya normalin altında dezavantajları olan bir erkeksen davranışlarınla, oyununla, iletişiminle, tarzınla ve çeşitli etkenlerle çekiciliği oluşturmak zorundasın. Ha, çok yakışıklı bir adamsındır. Çekicilik oluşturmana çok fazla gerek kalmaz. Güvenden başlarsın yani. Zaten çekici olduğun için kadın seni e, piç görüyordur. İşte bu yakışıklı çok kız arkadaşı var diye görüyordur. Ama sen direkt güvenden başlarsın. Çekicilik oluşturmaya çok fazla uğraşmazsın. Bu işe yarayabilir ama normal bir erkekte bu işe yaramaz. Önce çekicilik oluşturacaksın. Sataşmayı, meydan okumayı, nega atmayı, itme çekmeyi, işte hikaye anlatmayı, işte sıcak soğuk yapmayı, onun dışında işte lider rolünü oynamayı, işte ilgiyi doğru ayarlamayı vesaire bütün teknikleri öğreneceksin. Ondan sonra güven oluşturacaksın. Yani güven, samimiyet oluşturma, duygusal bağ kurma, işte kendine dair özel bir anını paylaşacaksın, kendine dair bazı şeyleri göstereceksin, kıza dair pek çok şey e, öğreneceksin. Kızın kendini anlatmasını, sohbete yatırım yapmasını, ilişkiye yatırım yapmasını sağlayacaksın. Böylece güven oluşturacaksın. Ondan sonra baştan çıkarma aşamasına geçeceksin. Yani ne? El ele tutuşma, öpüşme, ön sevişme ve sevişme gibi noktalara gideceksin. Yani onu baştan çıkartacaksın. Ama önce çekicilik gelmeli, sonra güven, sonra baştan çıkarma.
Eğer sen önce güveni koyarsan, sonra çekiciliği koyarsan o zaman arkadaş konumunda sıkışıp kalırsın. Çok acı bir konumdur. E, kadın çok yakınındadır ama bir, bir açıdan da o kadar uzaktır ki şansın çok düşüktür. Ben kendim e, bu acı senaryoları yaşayan <laughs> erkeklere bizzat şahit oluyorum. Neden? İşte bir kadınla tanışıp onun e, ortamına bir şekilde kadın seni arkadaşları tanıştırdığında sen flört olarak oyuna başlamışsın. Sen belki kadını e, dün tanışmışsındır yani bir gün önce tanıştın, bir hafta önce tanıştın. O arkadaş erkek ondan hoşlanıyor, bir yıldır iki yıldır tanıyor. Ama senin orada ondan şansın çok daha fazla. Sen direkt sonuca gidiyorsun. Ve sen o kızdan ayrıldığın zaman o kız gidip onun omuzunda ağlıyor ve tekrar başka erkekle devam ediyor. Genelde arkadaş olan efendi erkeklerin sorunu budur. E, kızın bir sürü erkekle birlikte olduğuna dair hikayeleri duyar. Bir sürü enişte tanır ama kendisine asla sıra gelmez. Kendisi sadece köşede izler. Bana göre çok aşağılayıcı bir durumdur. Yani tıpkı e, porno izlemek gibi yani hani seni e, izleyen kişisin yani yapan kişi değilsin, pasifsin. Aşağılanıyorsun bir şekilde sürekli yani. İçgüdüsel olarak hep bir aşağılık kompleksi de yerleşiyor. Ve hep kenardasın. Aslında bu senin kendine yaptığın bir kötülük. Çoğu erkek de bu kötülüğü aptallığından dolayı kendine yapar. Mesela o kızla arkadaş olmak yerine başka kız kovalasa, biraz reddedilmeyi riski göze alsa tabii ki sevgili bulacak, mutlu olacak, bir aşk hayatı, bir cinsel hayatı olacak. Ama bunlar tek kıza aşırı fazla yatırım yapıyorlar. Yani arkadaş olmayı onu istiyorlar. Başka kızlarla tanışmaya, konuşmaya, flört etmeye, özellikle riskli başlamaya karşılar. Çekicilik risklidir. Yani çekiciliğin garantisi yoktur. Bu erkekler garantici tiplerdir. Risk almak istemezler. Egoları kırılsın istemezler. Reddedilmeyle baş edemezler. Bunu kaldıramazlar. O yüzden de garantici oynarlar ve garantici oynamanın da sonucu olarak kenarda beklerler. Kenarda bekleyen yüzlerce erkek gördüm. Bu erkekler kıskançlıktan ölüyorlar. Özellikle sen başarılıysan, kadın seni seviyorsa, seni çekici buluyorsa sen yeni birisin. Ve her yeni erkeğin arkadaştan daha fazla şansı var. Sen arkadaş konumundaysan kız seni tanısa bile oyuna sürekli başkaları dahil olacak. Başkaları Instagram'dan D M atacak, başkaları onunla gece klubunda partide tanışacak, başkaları sosyal ortamda bir şekilde tanışacak. Ve sen hep bunun hikayelerini dinleyeceksin. Kadınlar sana sürekli bunun hikayelerini anlatacak. İşte dün bir çocukla tanıştım böyleydi falan. Ve bakacaksın bazı çocuklar senden çok daha çirkin olabilir, çok daha kötü durumda olabilir ama senden daha fazla şansının yüksek olduğunu göreceksin. Ve göreceksin ki o çirkin eleman senin aşık olduğun kızla birlikte olmuş, kızı terk etmiş ve kız gelip sana bunu anlatacak, ağlayacak kullarında ve sen hala fırsat bekleyeceksin ki beklediğin fırsat gelsin diye. Problemin çözümü basit. Risk alacaksın. Arkadaş konumuna düşmeyeceksin. Özellikle beğendiğin kadınlarla arkadaş olmamaya, belli bir gerilimi, mesafeyi korumaya dikkat edeceksin. Her kadınla yatman gerekmiyor. Arkadaşların olabilir. Yani Bir erkeğin tabii ki de etrafında kadın arkadaşlar olabilir. Yani bunlarla her kadınla yatman gerekmiyor. Böyle bir sapıkça bir fikre kapılmana gerek yok. Ancak beğendiği bir kadınla erkek arkadaş olamaz. Bu bir gerçek değil. İnsan doğasına ters. Böyle bir şey mümkün değil. O yüzden belli bir mesafede kalabilirsin. Kadınlarla da arkadaş olabilirsin ama çok yakın, çok samimi arkadaş olmak özellikle beğenmediğim kıza çok da anlamlı değil. E, sebebi de çok basit. E, ne bileyim, başın sıkışsa kız arkadaşının sana çok fazla yapabileceği bir şey yok. E, kız kankanın. Yani seni bir kavgada koruyamaz. Bir zor durumda problemini çok fazla çözemez. E, diğer erkekler kadar yani sana yardımcı olamaz. Bir erkek arkadaşın sana çok daha fazla yardımcı olabilir. Çeşitli durumlarda daha fazla anlayış gösterebilir. Kadının yapabileceği çok bir şey yok. Yani bu kadının da suçu değil yani. İnsan doğasının e, gerekliliği bu. Yapacak bir şey yok. O açıdan yakın arkadaşlarının erkek olması her zaman daha pratik anlamda daha iyidir. Pek çok anlamda daha iyidir. Erkeklerin arkadaşlıkları çok daha uzun süreler sürebilir. Özellikle çeşitli değerlere iki tarafta saygı duyuyorsa arkadaşlık kolay kolay bitmez. Çeşitli çatışmalar çıkmazsa. Onun dışında çok fazla yakın arkadaş olmak kadının da çok anlamlı değil. Özellikle zaten hayatında kadınlar varsa yakın kadın arkadaşının olmasına da çok izin vermeyecektir. Çünkü kıskançlık krizleri ve çatışmalar olacağı için aslında maskülen bir erkeksen etrafında çok böyle kadın kankalarının olması mümkün olmayacak. Çünkü hayatındaki kadınlar bu kadınları istemeyecektir. Araya hep bir çatışma ve rekabet girecek iki kadının arasına. Birinden birini bir süre sonra seçmek zorunda kalacaksın. Tabii ki kız arkadaşını seçeceksin. Diğer kızlar kıskanabiliyor. Böyle bir şey olabiliyor. Kadınlar birbirlerini kıskanıp sabote etmeye çok meyilliler ve bu durumu çok ciddi problem haline getiriyorlar. Zaten maskülen bir adamsan böyle problemlerin çok olmuyor. Çünkü o gerilimden dolayı öyle çok yakın kanka samimiyet olmuyor. Genelde feminen, böyle biraz daha yumuşak çocukların çok fazla kız kankası oluyor. Çünkü o zararsız, arada bir gerilim yok. Hani erkeğin çükünün var olduğunu bile hatırlamıyorlar. Zaten o çocuklar çüklerini belki on yıl boyunca hiç kullanmıyorlar. İhtiyaç olmuyor. Yani evlenince falan kullanıyorlar. O açıdan da anlayabilirim. Yani zayıf, feminen duran, çok cılız, sıska veya çok şişman böyle sempatik çocuklar, ortada bir cinsel çekim oluşturmayacak çocuklar. Kızlarla yakın kanka olabilir ama maskülen, belli bir çekiciliği olan, belli bir duruşu, davranışları oyun olan bir erkek için bu mümkün değil. Evet, arkadaş konumu lanet bir konum ama düşmemek çok basit. Düştükten sonra çıkmak ise neredeyse imkansıza yakın bir problem. Risk alman gerekecek. Risk alacaksın, şansını deneyeceksin. Çok teknik bir durum değil. E, şansını deneyeceksin. Olmazsa da yapabileceğimiz bir şey yok. Olursa da ne güzel. E, iyi bir sevgili edinmiş olursun. Olmazsa da yakın bir kankanı kaybetmiş olursun. Ortam gerilecektir ve asla aynı olmayacaktır. Her şey değişecektir, onu da söyleyeyim. Yani o ortamda artık senin e, konumun değişecektir. Hamle yaptığın için e, seni biraz dışlayabilirler. Özellikle kadınlarla erkekler dışlar. Yani Erkeğin nedense toplumda romantik ve cinsel ilgisi kötü gözüküyor. Yani bilinçaltına işletilmiş toplumda. Sen normal bir kıza hamle yaptığın zaman insanlar bunu bloklamaya, senin başarısız olmana çabalar. Özellikle kızın kankaları veya diğer kanka erkekler. Sen reddedildiğinde zaten değerin direkt düşmeye başlar ve o ortamda artık sana çok da fazla yer olmaz. Bu durumda artık ortamını da değiştirmen ve bu hataya tekrar düşmemen lazım. Bazı erkekler gerçekten e, bu hatayı tekrar tekrar düşüyorlar. Bir kere hatayı erken yaşlarda yaparsın, öğrenirsin ama sürekli bu hataya düşen bir erkek de gerizekalıdır, yani aptaldır. Ondan da bir cacık olmaz. Yani aynı hatayı defalarca kez yapmak aptallık göstergesidir. Ve aptal bir adamın bu hayatta başarabileceği çok bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Evet, bir podcast'in daha sonuna geldik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.